Hepinize selamlar dostlar. Ben ASİLİCONS. Bugün sizlerle Pyke URF oynayacağız. Güzel. Bir can dolduralım.
Çirkinliğinin sırrı bir ismin daha üstü çizildi.
Heh, Pyke oynayacağız. Girişimizi tam yapamadık. Hatta bir kill aldık bile giriş yapmadan.
Denizin başka bir dünyanın çatısı.
Çok kötüyüm. Flash attı. Benim Q'lar da bayağı iyi ya bu ara. Buradan biraz farm alıp aşağı ineceğim.
Bize kan borçları var.
Okey. Ananı avradını, şaka yapıyorsun. İyi bari kill'imizi aldık da dünyanın en kötü gameplay olabilir. Kanka sen git ya buradan. Ben Amumuyla oyun oynayacağım biraz. Amumu benimle oynadı. Okey, ben de yukarı giderim.
Derinden geliyorum. İçinden. Denizin dibinden aşağı.
Hayat şaşırtır hep zaten. Biraz beklemiş gibi oldum ama beklemedim kral. Telefonla konuşuyordum, yanlış anlama. Yani hepimiz kardeşiz. Tamam, sana sürekli çıldırtıcı komboyu yapabiliriz.
Altın
Şu an base atmam çok okey bir durum olur aslında. Ya senin yapacağın işe sokayım ya. Bizim adam mal ya bu arada. Unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. <laughs>
Sudan kaçamazlar.
Bak gördünüz mü? Şu ultilerin güzelliğine bakın. Eşin canına bakalım. Of ballan tatlı. Yapacağınız hareket şu.
Geliyor. Ölmez.
Keko seni. Keko eş. <laughs> Keko seni.
Elinden geliyor. Kimse dibe vurmadı.
<laughs> Aman beklesin. <laughs> Kanka olaya bak. Adam ölmedi ya başta. Keko eş. <laughs> Benim sinir bozuculuk şaka mı abi? <laughs> Keko seni. Keko seni. Ananı avradını. Hayır, ben niye bu kadar kötü bir olay yaptım? Ben niye bu kadar kötüyüm? I am better. I am better değil. I am bad.
Penta penta penta. Ananı avradını. Orospu evladı. Sen öyle geliyorsun ya. Pardon bu arada küfür ettim. Kusura bakmayın. Keko eş. <laughs> Ulan eşek. Hata yaptın. Ananı avradını. Oha, nasıl bir tek kanka? Adam en son yarı candı vallahi gördüm. Ölme. Tamam. Eyvallah adamsın. Eş bana aşırı kuruldu yalnız. Neyse oyunu bitirelim ya. Çok uzamasın, on altı dakika iyidir. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Eş bize laf etti. Yaklaşık laf ettikten sonra bir beş altı kere kesmiş olabiliriz. Güzel de üçte üçler falan attık. Penta'ya gidebilirdik ama biraz gazaba uğradık. Her neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Destek olursanız sevinirim. beş yüz abone de çekiliş var. Abone olup yerinizi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz.